Evet, selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber PGR karakterine yeni gelen karakterimiz Veronica için elimizdeki pulları harcayıp karakteri almaya çalışacağız. Bir yandan karakterin kübünü, petini alacağız. Kendi silahına büyük ihtimalle atmayacağım. Onun yerine 5 yıldızlık silahını kullanabilirim. Gayet de güzel iş yapıyor. Onun yerine şansımızı Hanying'in 6 yıldızlık silahına şansımı deneyeceğim bugünkü videoda. Daha çok yani iş yapacağını düşünüyorum. O yüzden artık alayım yani. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce karakter almakla başlayabiliriz. Let's do this. Hadi bakalım. Geliyor. Geliyor. Hayır, gelmiyor. Gelmiyor abi. Hayır. Olamaz. Bana böyle yapamazsın. Bana böyle davranamazsın. Hayır. Devam. Yapma bana bunu. Bana bunu yapma. Hayır. Çok harcattırma. Acı bana. <laughs> Hadi gel. Devam. 30 etti. Ayıp oluyor ama. Birazcık şanslı gidebilseydik iyiydi ya. Bu ne oğlum? Oo, güzel. Bianca, ah be, eskiden olsa güzel hoş diyecektim de artık bu Bianca'yı kullanmıyorum ki. Kaç olmuş? 33. Daha yarısı olmuş. Yardım edin. Yardım edin. Buralar şansımız dipleri görüyor ya. Hiç hoş olmuyor bu. Hadi. Ya abi. Bugün şansımız yok gibi. Ama bunu düzeltebilirim diyeceğim de zaten nereye düzeltiyor? Zaten 43 olmuş. <laughs> Zaten 43 olmuş. Oho, sonda verdi. Zıştık. Zıştık. Direkt ben tek tek atıp da bekleyemem yani onu. Hadi geç. Aynen. Karakteri sonda verdi. Teşekkürler oyun. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. 28'e kadar düştük ya. Bari bunu tek de versen olur mu ya? Yani lütfen yani. İyi, en azından bunu tek de aldık. Oho, ta sonda veriyor. Ne gerek var beklemeye. Tamam. Şimdi asıl meseleye geldik. Silah. Silahtan çok korkuyorum ben. Ben silahtan acayip korkuyorum. <laughs> Korkutuyor beni. <laughs> Hadi gel. Hadi tek onu da bir 6 yıldız göremedik. Kötü oldu. Ver ver. 5 yıldız, çok sağ ol. Eskiden olsa iyi falan derdim de. Şimdi zaten kutu mutu falan alıyoruz ya. Bayağı bir elimde puan falan birikti diyecektim. Oho. Oho. Bu bir tane 5 yıldız. Full 3 yıldız var lan burada. 28. İyi. Yani atalım hadi gel. 29. Hadi bakalım geliyor. Ne vereceksin?
İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Güzel oldu. Güzel, güzel, güzel. Tamam. İyi lan, en azından direkt tekte verdi. Biliyorsun tamam. Hep 80% rate oluyor. Ondan yana bir sıkıntı yok. Hep %80. Sorun %80 olmasına rağmen alamamam. Yani %20'lik bir şansla kaybetmek yani daha zor olsa gerek değil mi? Ama benim için öyle değil arkadaşlar. Evet. <laughs> Neyse aldık en azından. Yavaş yavaş alacaklarım var işte, böyle tek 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 toplamaya çalışıyoruz. Şimdiki amacım mesela Nanami'ninkini almak. Ondan sonra Wanshi'ninkini alacağım. Luna'nınkini aslında ilk önce alsam diyorum. Çünkü bu takımda asıl DPS'lerden bir tanesi de Luna. Bizim bazı bir tane takım var ya, ismini getiremedim. Bakarız ismine. O yüzden özellikle ilk önce buna şansımı denesem güzel olur. Şimdi gel. Gel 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 gel. Aa, dur la, ondan önce senin memory kısmını bir ilk önce ben bir el atmaya çalışayım diyeceğim. Atamayacağım gibi gözüküyor. Darwin değil, Da Vinci lazım bana. İşte burada olmadı. Da Vinci burada var. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Lanet olsun adamım. Burada da yok lan. Gel. Nerede? Shop. Yeni gelenlerden bir tane şimdi bana lazım. Aynen bu. Bu arada bu karakterde biraz farklı olacak. Normalde biliyorsunuz yeni gelen setten 4 tane koyuyorduk ama bu setten 2 tane koyacağız Veronica'ya, tamam mı? Şimdi 1 ve 3 lazımdı da bana. Ben direkt hepsini aldım. Ondan sonra başka alacak bir şey var mı? Yok. Material Shop, Memory Shop. Bana hangisi lazımdı ya? Da Vinci, Da Vinci. Bana Da Vinci lazım. Ama Da Vinci'den hangisi lazım? 2 lazım. 4 lazım. 5 lazım. 6 lazım. Ya bu tabi size bağlı. İstersen 1-2 o yeni seti koyup geri kalanını Da Vinci koyabilirsiniz. Yani siz o tamamen size kalmış bir durum. Ondan yana bir sıkıntı yok. Yani böyle birazcık daha güzel gözüksün falan derseniz benim gibi de yapabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi bu. Giydirelim. Da Vinci'yi giydirelim. Burada Da Vinci var ama hoş olmadı. Neyse, ilerleyen zamanlarda bir karaktere koymamız gerekirse o zaman koyarız. Değil mi? Ve tamam. Sanırım hepsine koyduk. Şimdi hepsine teker teker bir train yapacağım. Ama ondan önce şöyle keşke klavye tuşlarından da mesela yana geçme falan olsa, tek tek böyle tıklamak yerine gayet de tatlı olurdu ya. Bu oyunda birazcık o lazım ya. Quality of life mı diyelim artık yani kısacası oynanışı kolaylaştıran küçük küçük eklentiler diyelim. Onlardan bize bayağı bir lazım bu oyunda.
Neyse. Belki ilerleyen zamanlarda gelir. Genellikle bunu ben videolarda söylediğim zaman bu tarz şeyler belli bir zaman sonra geliyor da. Neyse, totemimizi kaçırmayalım böyle diyerek. Şimdi sana rezonans basacağız da nasıl basacağız? Oo, en sevdiğim. Alabilir atak falan bir şeyler. Abi bu ne ya? Bana atak ver. Atak ver ulan. Ulan bundan istemiyorum. Yellow Orb da olur aslında. Yok, Yellow olmaz. Oo, sen hiç olmazsın. Tamam tamam, bunda kal. Şimdi item olarak kullansam desem. Mesela bak burada bizden ne istiyor? Class 2 level. Arkadaşlar bu karakterde en önemli olan şey amplifier zaten direkt Class 2 level. Bunu getirmeye çalışın. Mesela şuradaki core pasifle falan aynı gözüküyor gördüğünüz üzere yeteneklere. O yüzden karıştırmayın. Class 2 level olacak. Bu arada bunu kullanmayacağım. Bunu kullanacağım. O yüzden yapmıyorum. Signature. Lan istesem vermezsin lan. Lazım olduğu zaman vermezsin lan. Burada biz bayağı bir uğraşırız gibi geliyor ya. Ama bunu da harcamak istiyorum biraz. Core pasif. Core pasif miydi? Oğlum ben daha demin söyledim. Ha, class skill. Class skill. Kendim söylüyorum, kendim unuttum. Ha işte bundan lazım. Devam. Biraz evet buralar gıcık edici olabiliyor. Özellikle o kitabı kullanmadığın zaman bayağı bir gıcık edebiliyor. O yüzden yapalım. Devam edeceğiz. Bu şekilde devam. Biraz harcamak istemiyorum ya. Bunu özellikle harcamak istiyorum. Şu puan var ya, bu puan bayağı bir birikti. Core pasif. Core pasif değil. Class skill. Class skill getir bana. Class skill işte bu. Adamsın. Devam. Devam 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 devam. Ya bu ne lan? Lan oğlum. Lan oğlum. Hadi lan basic attack. En önemlisiydi. Oh. HP atak. Atak crit. Atak crit'e çevirebilirim de. Şimdi yapma. Oo, tekte verdi. Güzel. <laughs> Devam devam. Tek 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 tek. Sen ne diyorsun ya? Atak crit verip duruyor ya adam. Adam. Beni böyle mesut et. Tabi böyle değil yani. Ha, o güzel. Güzel güzel güzel. Devam. Ya aslında <laughs> malzemeden dolayı değil ya. Birazcık daha hızlı yapabilmek istiyorum. 5 saat burada kalmak istemiyorum da o yüzden yani. Tamam anlaşıldı. Şarkıda güzel gidiyor ya. Ama sen... Ben daldım gittim. Atak crit vermedi işte. Verdi mi? Basıyorum basıyorum gidiyorum sürekli.
Neyse dur. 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 Motora bağladık gidiyoruz. Buna da devam edebilirim. Atak defans. Yok, atak crit ver ya sen bana. Zaten bu alanda fazla kalmayan bir karakter. Bir şey tanklamayacağım. Devam. Atak crit verir misin? Hadi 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 hadi, beni yorma. Beni yorma, beni yorma oyun. Beni yorma oyun. Bak bugünün gelmesi mükemmel oldu bu arada. Bak bu tarz güzel güzel kolaylaştıracak işler mükemmel. Eskiden ne yapıyorduk hatırlarsınız. Bundan birkaç video öncesine gidin bak. Hatırlayanlar çıkacaktır. Ne yapıyorduk? Gidiyorduk bundan satın alıyorduk. Memory, aynı memoride satın alıyordun. Geliyordun buraya onu bas onu bas. Bitti mi? Geri dön. Gene satın al. Ne gerek var? Aa, buradan basıyoruz işte. Muhteşem oldu ya. Aldığın kadar değil herhalde ya. Biraz daha pahalı olabilir burada. Ama işte ortalamasını falan almışlar. Core pasif değil. İşte bu civarlarda bir şey harcayarak gene memory alıyorduk. Tamam. Güzel. Bitti mi? Bitmedi. Bitti mi lan? Bitti bitti. Bitmedi. Hypertune. Aa doğru ya lan, Hypertune meselesi var. Aynen, hepsine bir Hypertune atacağız. Yetiyor mu malzeme? Yetiyor. Bende 14.000 var. 5760 istiyor. 3300 var bende, 960 istiyor. Yapıştır. Gönder. Şimdi Evolve, dur, Evolve değil. Daha bir de karakterlere SSS yapması var ya. O çok sıkıntı benim için.
これくらいの強化で満足するとでも、叙 任死刑の参加は義務なのか？
Elimde şey yok. Malzeme yok ya. Daha bir de Hanying de var.
叙 任 死刑の参加は 義務なのか？
Hanying'i de SSS yapacağım. Şimdi uzun.
機体を修理しなくても力を得られるのか？
Bu niye 19 diye parlıyor lan? Buna bir bakarız. <clears throat> Aç bunu. Bunu şöyle güzel bir şekilde yükselt. Başka bir şey var mı? Yok. Burası S5. Aynen. İşte bunu yapmamız sıkıntı. Malzeme yok. Ha, kübünü verelim. Kitle kübünü. Tabii ki de kerileyeceğiz. Yükselteceğim lan.
Ama hangisini kullanacağız bunda? Bunu bilmiyorum işte. Bunu biliyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Fark etmiyor diye biliyorum da olsun yani. Bilenler varsa yazarsak çok güzel olur bak bunu. Yine de biz bunu bir yükseltelim. Tamam mı? Evet aynen. Doğru olanları yükseltmişiz. Şimdi bir dakika. Birazcık da artsın da ondan sonra kullanırız. Full de full. Tamam, bunu da full de full yaptık mı? Yaptık. Güzel. Seninle bir işim kaldı mı? Kaldı tabii ki de. Senin silahından almam lazım. Nereden alıyordum ben bunu? Don'dan değil. Yanlış oldu. Exchange Shop'tan mıydı? Neredeydi lan bu? Heh, buradan. Şöyle en sona gideceğiz. Oradan alacağım. Aynen buradan alacağım.
どんな武器でも使いこなせるな。
Oldu mu? Oldu.
ま あ 悪くない。
Çok güzel güzel oldu. Tamam mıyız? 6500. Az gibi. Bu arada etkinlikle beraber şuradaki bir tane etkinlik var ya. İstediğim bir tane Esran karakteri seçme paketi. Buradan ben Watanabe'yi aldım ve Watanabe'ye hiçbir şey harcamadan direkt SSS yaptım karaktere. Muhteşem bir karakter zaten amca. Watanabe amcayı direkt SSS yaptım. Eğer bir fırsat bulabilirsem şuna da çıkartırım da gerek yok. Ondan önce ben bu karakterin geçip artık şuraya bir el atmam lazım. Aslında bir bakıma el attım da şu ilk kısımları falan şu kırmızıya çevirmem lazım. Öyle hatırlıyorum. Hatta tekrar bakarım. Sonra bir Hypertune basacağım, karakteri canavar gibi olacak. Şimdi senle işim bitti. <clears throat> Şimdi sıra sende. <clears throat>
演奏前の調弦は楽器への敬意を表すもの。
Seni giyebilirim. Şunu çıkart.
演奏前の調 弦は楽器への敬意を表すもの。
Ay bu değil lan. Bu. Ha. Şimdi bunu kitle. Bas.
Harmonisini falan hatırlamıyorum. Ona şeyden sonra bakayım. Daha harmoni yapabilecek malzeme var ama başka bir karakteri yapacağım. Weapon Resonance yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum ama neye yapacaktım? Ne yapacağımı hatırlamıyorum. 3 tane. Bu da çok önemli ya. Hatırlamıyorum. Sonra yapayım ya. Dur beklesin de 2 dakika. Videodan sonra yapayım ben bunu. Tamam mı? 6700 olmuş. Ben o bassam onlara ben yükselecektir. Bir de buna basması var. Hepsini hypertunladım zaten. Bir geriye kaldı SSS yapması karakteri. Tamam, onu da yaparız zamanla. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.